Geçtiğimiz hafta Arzum Onan ile Mehmet Aslantuğ'un boşanacağı iddia edilmişti. İkili iddiaları reddederken boşanma tarihleri ortaya çıktı. İşte çiftin ayrılık nedeni. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. yirmi yedi yıl önce nikah masasına oturan ve bu evlilikten bir de oğulları olan Mehmet Aslantuğ ile Arzum Onan'ın boşanacakları iddia edilmişti. Türkiye'nin parmakla gösterdiği çift iddiaları reddetmişti. Onan yaptığı açıklamada Mehmet son derece saygın bir mücadele sürecinin üstelik seçime sadece on beş gün kalmışken hakkımızda çıkan habere yönelik cevap vermek zorunda olmak son derece üzücü demişti. Arzum Onan'ın bu mesajı atmadan günler önce yani yirmi sekiz Şubat tarihinde mahkemeye başvurarak eşine boşanma davası açtığı ortaya çıktı. Beykoz birinci Aile Mahkemesi'ne görülecek davanın psikolojik şiddet gerekçesiyle açıldığı öğrenildi. Günaydın yazarı Sonat Bahar'ın detaylarını duyurduğu Arzum Onan ile Mehmet Aslantuğ'un boşanmasına dair yazısı şöyle. Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ boşanıyormuş. Herkesin yıllardır örnek olarak gösterdiği çiftin kapalı kapılar ardında sorunlar yaşadığını, Arzum Onan'ın Mehmet Aslantuğ'dan aylardır boşanmaya çalıştığını, hatta evleri ayırdıklarını çok yakınlarından bir isim benimle paylaştı. Hatta her şeyi içine atmaktan rahatsızlanan Arzum Onan'ın hastalanma noktasına geldiği, sesinin kısıldığını söyledi. Önceki gün yeni bir markanın yüzü olan eski Türkiye güzeli Onan'ın sesindeki sorun lansman sırasında da hissedilmiş. Çiftin yakından tanıyanlar Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ cephesinde uzun süredir işler öyle sanıldığı gibi güzel gitmiyor diyor. yirmi yedi yıllık evliliğinde sorunlar yaşayan ve bu yaşadıklarını taşımakta zorlanan Arzum Onan artık dayanamayıp geçtiğimiz Aralık ayında Aslantuğ ile Caddebostan'da birlikte yaşadıkları evinden ayrılarak Göktürk'e, Göktürk'e yerleşmiş ve boşanma davası açmış. Mahkeme çiftin boşanması için Nisan ayının başına bir tarih vermiş. Ama Aslantuğ iddia o ki Arzum Onan'a baskı yaparak davayı ileri bir tarihe aldırtmış. Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ yeni boşanma davasının tarihi şimdilik yirmi dokuz Mayıs. Ama bu haberin çıkışının ardından Aslantuğ Onan'a davayı erteleme talebinde bulunabilir. Bu bilgileri yalanlamasını isteyebilir. Tüm bunlar olasılıklar dahilinde bakalım ne olacak göreceğiz hep birlikte açıklamasını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.